İzleyenler bir insan hikayesiyle sekiz ayda tam kırk üç kilo verdi. Samsunlu genç kız obezite gerçeğiyle yüzleşince bakın nasıl zayıfladı.
Hep evdeydim ve o kadar sürekli yiyorum, içiyorum. Yemeğe endeksliydim ben. Bu şekilde devam edince tabii ki yüz sekiz kilodan yüz on üçe kadar çıktım.
Emine Bargın'la yeni tanışanlar onun sekiz ay önce yüz on üç kilo olduğunu tahmin bile edemezdi. dört yaşından bu yana obeziteli bir hayat sürdü. yirmi altı yaşındaki genç kadın kiloları yüzünden okulunu bile yarıda bıraktı. Günden güne kilo alan Bargın'a artık yakınları bile dur dedi. Genç kadın kilolarından kurtulmak için mini gastrit bypass ameliyatını tercih etti. Ancak bir türlü aileden izin çıkmadı ve bunalıma girdi.
Babam izin vermedi bu mini gastrik bypass ameliyatı olmama. Hatta o gün heyet toplanacaktı. Ben gidecektim. Babam e, kapıyı üstüme kapatıp <laughs> kilitleyip gitti evde.
Ve sonunda ailesini ikna etmeyi başaran Emine Bargın ameliyat oldu. yüz on üç kilodan yetmiş kiloya düştü.
Emine geldiğinde ameliyat olmayı çok istiyordu. Ee, çok ciddi oranda hayatını kısıtlayan bir kilosu vardı. Ee, yaklaşık şimdi kırk beş kilo kadar vermiş sekiz ay süresince. Şimdi gayet iyi oldu. Ee, bildiğim kadarıyla da hayatı da şu an özel hayatı da keyifli bir hale gelmeye başladı.
Şimdi yaşadığını yeniden anlayan Emine Bargın kilolu günlerinin acısını çıkarıyor.